Arzucuğum, nereye böyle gece gece?
Bahçeye. Bahçeye çıkıyorum.
Ha böyle giyinip kuşanıp elinde çantayla bahçeye çıkıyorsun.
Hava soğuk. Çantamda da telefonum var.
Sen bu yalanları Mahir'e anlat.
Ne istiyorsunuz benden? Niye sürekli benimle uğraşıp duruyorsunuz? İhanet edip yalan söyleyen oğlunuz ben değilim.
Sen de pek masum görünmüyorsun ama.
Siz beni hiç sevemediniz değil mi? Kabullenemediniz de. Ama artık bırakın peşimi. yirmi yıl oldu Mahir'le evleneli. Bu yirmi yılda benden şüphelenebileceğiniz en ufak bir şey yaptım mı?
<laughs> Arzucuğum, senin en takdir ettiğim özelliğin kapalı kutu gibisin. Yani böyle içinde ne var ne yok hiç belli etmiyorsun. Ama benim burnum çok iyi koku alır. O kutunun içinde seninle ilgili çok büyük sırlar var biliyorum ben.
Gerçekten hayal gücünüze hayranım. Şöyle bir dolanıp hava alayım demiştim ama havasız kaldım. İyi geceler.
Babaanneciğim, babaanneciğim ben buradayım. Tamam mı? Hiçbir şey olmayacak. Ben buradayım. Ben seni bekleyeceğim babaanne. Siz daha fazla gelemezsiniz. Babaanne! Babaanneciğim ben buradayım. Babaanneciğim ben buradayım. Ben buradayım, seni bekleyeceğim.
Cengiz Bey, durayım mı?
Dur.
Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin bugün.
Şirkete gitmeden önce halletmem gereken bir işim vardı.
Takmamışsın broşu, beğenmedin mi yoksa?
Aa, aşk olsun, öyle bir hediye beğenilmez mi hiç? Sadece bugünkü kombinime uygun değildi.
Arzu. Neyin var? Bir şey mi oldu? Canını sıkan bir şey mi var?
Yok bir şeyim, iyiyim.
Yapma. Seni iyi tanıyorum. Ne zaman iyisin, ne zaman kötüsün biliyorum. Eğer canını sıkan bir şey varsa, bir derdin varsa dinlemeye hazırım.
Teşekkür ederim. Gerçekten yok bir şeyim, iyiyim ben. Şimdi daha fazla geç kalmayayım. Görüşürüz.
Geç kalacaksın.
Neredesin Selim? Yine neredesin? Sen burada bekle beni.
Emredersiniz Arzu Hanım.
Mukaddes abladan haber var mı?
Hı hı, az önce Sunay'la konuştum. Ameliyata girmiş. Allah yardımcısı olsun.
Ay amin.
Hadi görüşürüz hayatım.
Görüşürüz canım.
Oğlum gelsene, seni bekliyoruz.